Herkafa kanalından herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile sizlerle beraberiz. Temu'dan birkaç ürün aldık. Onları sizlere tanıtacağız ve motorumuza montaj yapacağız. Gelin hep beraber videoya geçelim. Arkadaşlar çok güzel bir yazlık eldiven aldım Temu'dan, gördüğünüz gibi. Çok merak ediyordum açıkçası. Riske girerek aldım ama inanılmaz güzel, şık bir eldiven çıktı. Tabii kalite noktasında uzun kullanımdan sonra anlayabiliriz nasıl kalitede olduğunu. Ama ilk dokunuş olarak hissiyat, şıklık, güzellik olarak çok beğendim. Korumaları güzel. Sadece şu yan korumaları çok fazla yok. Ama ben iş göreceğini düşünüyorum. Şöyle bir alet takımı aldık. Çok fonksiyonlu. Gene çok büyük soru işaretleriyle aldığım bir set ama inanılmaz iş yaptığını söyleyebilirim. Küçük, minik ama etkili bir alet. Özellikle motosiklet gibi aletlerde çok fonksiyonel kullanımı olduğunu belirtmek isterim. Kesinlikle alıp değerlendirebilirsiniz. Şöyle kutu görselini de göstereyim sizlere. 46 parça diyor. Şu an günün kahramanındayız. Bugün sis farlarımızı, yeni sis farlarımızı takacağız motorumuza. Daha öncesinden başka bir sis farı vardı. Yani kısacası hattımız var. Sadece ötekini çıkartıp bunları takacağız. Buradaki sis farlarını daha önceden Temu'dan almışım. Yani daha önceden dediğim 3 ay önce falan aldım yaklaşık. Takmıştık bunu. Dolayısıyla bu halini göstereyim sizlere. Taktığım günden beri çok fazla sürüş yapamadım ama bir gün akşam şöyle yakıp baktım. Bu akşam tekrardan sizler için karanlıkta bir çekim yapacağım. Diğer sis farlarını da taktıktan sonra.
Ya bunlardan kurtulduğumuz iyi oldu.
Ya bunlar idare etti ama çok da aydınlatmak üzerine bir far değilmiş.
İdare etti bizi işte. Şunları taktığımızda, denediğimizde çok iyiydiler.
Daha önceki farlarım arkadaşlar kendinden çakar modüllü ve sis farıydı. Ama çok kaliteli değillerdi. Dolayısıyla çok yağmurda, soğukta modülleri saçmalıyordu. Biri yanıyordu, biri sönüyordu, biri çakar modülüne geçiyordu gibi şeyler oluyordu. Şimdi o yüzden modülsüz sis farlarına geçtim. Tabii bunlara dışarıdan modül takılabiliyor. Ben çok çakar işini sevmediğim için sade kullanım tercih ediyoruz. Frenaja çok yakın olduğu için şu araya, şu araya Tornavida seti yanaştıramıyoruz. O yüzden birazcık zorlandık. Evet, ne diyorsun?
Yani şu eskisini çıkardığımız yere takarsak şöyle çok aşağıda olacak.
Bu güzel oldu bak. Yok, ora olmaz. O
Ve bence şundan farklı olsun, açı yapsın. O biraz daha içeri, bu biraz daha dışarı aydınlatsın.
Evet, açılı durması daha iyi.
Şöyle, evet, geniş durması
Yani geniş durması daha iyi. Ama şöyle birazcık daha dibine doğru. Hani şöyle.
daha mı motora yakın?
Heh, öyle daha iyi olabilir.
Şöyle, tamam, onu ayarlayabiliyoruz. Şu aparat bize yardımcı oluyor, sonradan aldığın aparat. Bu aparat her türlü
O olmazsa olmaz canım. Tamam, bir deneyelim bakalım. Nasıl? Yani bu açıyı değil mi? Az, motoru dikler misin?
Bir düz tutsana. Düz tuttu mu daha iyi anlayacağız.
Ya çok hafif şey. Dışa dönecek.
Evet değil mi? Aynen.
Çok hafif. Evet. Ne diyorsunuz anlamadım.
şu çaprazlık var ya, simetri bozukluğu.
Evet.
Bu böyle geliyor, bu düz duruyor. Yani şöyle oluyor.
Yani yamuk duruyor ya. Şimdi böyle gelip böyle duran bir açı var. Bunu diyorum azıcık dışarı alsak ve tam düz olsa.
Tamam. Ama bu sefer demir şöyle aşağı doğru gidiyor ya.
Gene aynısı olacak.
Onun yok, şunun
Yani şuraya aldık mı bu açı düzelmez mi? Abi şöyle düz olmaz mı?
Düzelmez. Biraz daha düzelir, fazla olmaz.
şöyle senin dediğin bak şurası Atıl, sen de iyi dinle. Bu açı düzelir ama şuraya koyduğun su terazisi dengede şey yapmaz. Şöyle şöyle hafif çapraz açılar yapar.
He.
Anladın mı dediğimi?
Anladım, anladım. Zaten tam da düzelmez zaten.
Çünkü demir aşağı doğru geliyor.
Demir hep çapraz. Bu hiçbir zaman düz olmaz ki.
Bence şu kenarda durması iyi. Beni rahatsız etmedi şu açı.
Veya
Sadece şuralara sprey atarız.
siyah.
Siyah sprey atılabilir oraya.
Siyah sprey.
Yani burada sadece yani mesela baktığın zaman far düz duruyor.
O beni rahatsız etmedi çapraz.
Sadece şurada bir şey var ama önemli olan
O beni hiç rahatsız etmedi. Seni etti mi?
Yok.
karşıdan duruşu da gayet şey duruyor.
Azıcık motoru bir daha diklesin.
Bir dikkat bakayım.
Aras çekil oğlum azıcık.
Tamam, gayet iyi duruyor bence.
Evet. Çünkü ben başka şeylerde de gördüm motorda bunlardan. Kenarlara takıyorlar, yamuk duruyor yani. Sol taraftaki sis farını şimdi taktık. Bağlantılarını yaptık. Sadece bağlantı kabloları kaldı. Diğer tarafı da yaptıktan sonra simetri ayarını yapacağız ve peşine kabloları bağlayacağız. Bu sis farlarıyla beraber ayaklık gelmediği için şunları ayrı aldım. Çok kaliteli, kullanışlı bir ayaklık. Siz de sis farlarınız için kullanabilirsiniz. Ekstra almanız gerekiyor yalnız.
Çok pahalı bir ürün değil ayrıca.
Ya şöyle, Temu'da şu an bir durum var. Temu'yu çok aktif kullananlar gerçekten o <laughs> özelliğinden faydalanıyorlar. Almak istediğiniz şeyleri sepette sakladığınız zaman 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 indirim geliyor. Dolayısıyla yani ben mesela bu ürün indirim geldi bana. Sepetimde duruyordu. Sonra aldım.
Arizona kertenkelesiniz. Bir şeyi almadan önce sepete atıyorsunuz. 2 ay takip ediyorsunuz. Temu'da acıyor size. Diyor ki bunlara yapayım %99 indirim de. Yoksa 80 yapsa almazsınız.
Aynen 99'u göreceğiz.
Serdar bir bakar mısın şeyine?
<laughs> Semih, motoru sana zahmet düzler misin?
Açısına.
Dur hemen.
Kaldır. Kaldır. Tamam. Birazcık yani şu an iyi gibi. Birazcık senin soluna, yani motora doğru hafif.
Motora mı? Bana mı?
Tamam. Sen de bir gelip baksana, Semih tutuyor.
Bir dakika şunu bir sıkayım. Güzel güzel.
Diyorlar onu. Ya yok. Orijinalinde bir şeffaf beyaz veriyor, bir de siyah veriyor. İki tane veriyor. Bu gri, bu istetti geldi.
Parasını sonra geldim yani.
Annem verdi parasını.
Evet. Sadece bir kontrol etsene şu senin tarafındakini kırmızı kırmızıya siyah siyah mı bağladım diye.
Tamam.
Çok güzel yanıyor maşallah ya. Oğlum bu ne?
Yandı mı? Ha, ötekini de bağladın geçici.
Ay çok iyi.
Nasıl?
Çok güzel Serdar.
Çok iyi.
Oğlum çok büyük, çok farklı bir hava geldi ya.
Motora acayip hava kattı ya.
Oğlum onu da kapatsana. Sarıyı da kapatsana.
Ha şimdi var abi yolda giderken var ya acayip bir duruşu olur bunun ha. Yani böyle acayip bir görüntü oldu onda.
Bu arada tek tek yanması var ya.
Ayrı ayrı yanıyorlar.
Vallahi ben de heves ettim ya. Garanti kapsamından çıkmayacağını bilse yaparım.
Şimdi kablo bağlantılarını yapıyoruz.
Serdar arkaya düğümünü atmaya çalıştım. Cilt maşa yaptığımız zaman, onu bulduğumuz zaman cilt maşayı alırız. Şuradan bir tane cilt maşa yaparız. Bantı sökeriz. Gerçi şu anda da kötü değil. Yani kötü değil derken.
Yani o çok gözükmüyor. Şimdi biz titizlik yapıyoruz, bakıyoruz. Ama yani çok gözükmüyor.
Motoru çok başka bir hale yaptı, ben sana söyleyeyim Serdar.
Evet, sis farımızın montajı tamam.
Çok çok güzel oldu yani.
Artık gece sürüşte göreceğiz nasıl olduğunu. Hadi şimdi birden geceye geçelim. Ve akşama geçtik artık arkadaşlar. Farlarımızı test etme zamanı. Şimdi üstteki beyazları yakıyorum önce. Şimdi taktığımız sarı farlar. Aynı zamanda sürüşte de göstereceğim şimdi sizlere.